Herkese merhaba. Bugün Buyukcekmece Belediyesi Mutfak Akademisi'ndeyiz. Sizlerle birlikte Ramazan lezzetlerinden biri olan Ramazan pidesini yapacağız. Pidemizin hamuru için gerekli malzemeler: 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, 1 kilo un. Üzeri için 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, çörek otu. İlk olarak kabımızı alıyoruz ve ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonra ılık suyumuzu ve hemen ardından şekerimizi. Şeker bu aşamada mayayı aktif hale getirmek için kullanılacak. Hemen ardından mayamızı ilave ediyoruz. Ve hafifçe karıştırmaya başlıyoruz. Bu aşamada önemli olan püf noktamız sütümüzü mayamızın içine karıştırdığımızda eğer çok soğuk oluyorsa sütümüz, mayamız aktif hale gelmez. Aksine çok da sıcak olursa mayamız yüksek sıcaklıktan dolayı kesebilir. Karıştırmaya devam ediyoruz. Hemen ardından yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Sıvı malzemelerimizi karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Bir önemli püf noktası da şudur. Tuzumuzu unumuzun yarısını ilave ettikten sonra hamurumuzun içine katacağız. Malzeme listemizde ortalama 1 kilo un diye belirttik. Yalnız siz hamuru hazırlarken hamurumuzun un alma kapasitesi mevsim sıcaklığına göre ve kullandığınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu aşamada siz ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edeceksiniz. Mayalı bir hamur olduğu için elde etmek istediğimiz hamur kulak memesi kıvamında olacak. Çok sert olursa eğer hamurumuz aktif hale gelmeyecektir.
Hamurumuzu birazcık karıştırdıktan sonra tuzumuzu artık ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuz artık iyice toparlandı. Bu aşamadan sonra hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Kulak memesi kıvamına gelen hamurumuzu mayalandırmak için bir kabımıza alıyoruz. Ve havayla temasını kesmek için streçle sarıyoruz. Mayalanmış hamurumuz bu şekilde olacak. Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Çok az bir un yardımıyla hamurumuzu güzelce toparlıyoruz. Hazırladığımız hamuru şu şekilde biraz uzunlamasına yayarak tam ortadan ikiye bölüyoruz. Ve şöyle yuvarlamaya devam ediyoruz. Daha sonra tezgahımızı birazcık unluyoruz ve bir hamurumuzu alarak elimizle şu şekilde açıyoruz. Bu aşamada arzu ederseniz merdane yardımıyla da hamurunuzu açabilirsiniz. Yuvarlak olarak açtığımız hamurumuzu yağlı kağıtla hazırladığımız tepsimizin içine şu şekilde alıyoruz. Hamurumuz hazır. Üzerindeki malzemelerimizi hazırlamak için yoğurdumuzu, bir tane yumurtamızı, sıvı yağımızı bir kabın içerisine alarak çatal yardımıyla iyice çırpıyoruz. Harcımız hazır. Pidemizin üzerine süreceğiz. El yardımıyla kenarlarına da gelecek şekilde iyice dağıtıyoruz.
Harcımızı sürdükten sonra önce kenarlarını tırnağımızın izi çıkacak şekilde şekil veriyoruz. Daha sonra kare kare dilimler halinde parmağımızla dilimliyoruz. Pidemizin harcını güzelce üstüne sürdük ve şeklini verdik. Son olarak çörek otuyla üzerini birazcık süsleyeceğiz. Eğer isterseniz susam da kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pidemizi 20 dakika pişiriyoruz. Evlerinizdeki fırının markasına ve modeline göre pişirme süresi biraz uzayabilir ya da kısalabilir. Bu aşamada kontrol tamamen sizin elinizde. Kontrol ederek pidenizi pişirebilirsiniz. Pidemiz hazır. Hepinize afiyet olsun.